Crack. Arkadaşının yanına mı gitti? Heal mı dolduruyor anlamadım ki. Crack. Yine crack. Knock. Arkadaşı. Öldü. Ve fight nerede? Aa gördüm. Knock. Diğer elemanlar nerede? Sen kimle kapışıyordun iki saattir amına? Aha. Bir saniye abicim yapma. İki kişi bende. Biri crack. Knock helal.
Birini aldım.
Diğeri de bir can, diğeri de bir helal oğlum sana.
Aha öldüler.
Helal oğlum sana.
<laughs>
Drop'u alma. Dur dur dur. Yakında fight var. Biri şurada. Elemanın eşkali gördüm. Knock. Bunu ben alacağım. Heh. Biri burada. otuz sekiz yetmiş altı öldü helal. Helal. Vurdun mu lan onu?
Yok ya, alamadım.
Ah bu oğlum. Öldü bir tanesi. Gördüm elemanı içeride. Şurada. Öldü. Devam et.
Helal.
Bir tanesi knock'tı, yamulmuş. Sana kim sıktı? Şu. yirmi altı sıktım ona. O ona yeter o gün. Hay orospu. İlla şöyle vuracağız, haberin olmayacak ya. Biri geliyor. Adam geliyor sana. Sana gelmiyor, siktirdi gidiyor. Aa tam zamanda öldürmüşüm çocuğu o zaman. Yürü lan. Bana yavşa. Aha. Amına. Yok. Bir fight duydum.
Tam ortadayız ya.
Allah adamı, adamı gördüm. İsterse köşede olalım oğlum. Bir tanesi knock bak şu an. Bir buçuk dakika var. Adam revive attı. Arkadaşını gördüm. O piç çakar mı bana? Aha bir tanesini öldürdüm lan. Takım aldım. Orası bir çocuğun hareketlere bak.
Jantlara bak.
Nerede lan diğerleri?
Aha solda da var biri bak. Sudan çıkıyor şu an.
Pin atsana. Pin atsana. Orta, orta tık. Mouse'un orta tıkı. Arkada.
Lan oğlum, oğlum yardımın lazım. Oğlum yardımın lazım. Revive, revive, revive. Revive at, revive at. Revive. Oğlum nereye? Onu adam geliyor. Sen onu aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam. Nerede o adamlar? yüz beş. otuz dört ona da. Ay ben gerizekalıyım. Ay öleceğim. Çok öyle bakma çok. <laughs> Ah be vuramadım. Of course. Of course vuramam zaten. Vuramadım. Adamlar alana gidiyor lan. Alana mı gidiyor? Takıma mı gidiyorsunuz? Amanıza koymazsam benim de ismim Alperen değil. Ben o takımı alacağım, kafaya koydum.
Arkada da biri var, haberin olsun.
Tamam çok bakma o zaman arkaya. Aha adam. Adamlar geldi. Tamam siktirdi gidiyor onlar. Tamam siktirdi gidiyor onlar rahat. Bizim elemanlar nerede? Senin var ya aklını alırım. Amına koydum. Nerede o? Senin aklını alacağım bekle. Bekle bekle kafaya koydum. Aldım birini hak. Diğer arkadaşı geliyor. Of course ağzına sıçtım senin. Aa taç. Aldım. Son üç takım. Son üç takım. Biri tek. Son üç takım biri tek. Çok güzel. İşimize gelir. otuz beş birine. Arena kalkanımız var bizim değil mi? Arena kalkanını kıramadım daha adamı. Dur dur gelme gelme gel. Neyse bir şey olmaz gel. Gel alan geliyor bir yandan da bize. Hani yavşaklara fırlarım aga. Aa son takım. Son takım burada. Bir, bir tanesi aşağıda. Adamın anasını öyle sikerler. Arkada. Arkadaşı var. Ona, ona ben aldım. Onu ben aldım. Alan içiyim. Arkadaki arkadaşındayım. Onu alman lazım. Onu alman lazım. Onu alman lazım.
Ah, alamadım ya.
Yapma bu oğlum. Aldım birine. Vurdum ötekine.
Hadi sen de.
Alan içeyim, alan içeyim. Ne lazım bana? Mini lazım. Mini orada. Koş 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 koş. Al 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 al. Kaç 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 kaç. Nerede o adamlar? Koş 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 koş. ellilik nerede? ellilik burada. ellilik aldım. Dik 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 dik. Adam adam geldi ben dikene kadar. Of course, of course.
Helal vallahi.
Eyvallah canım.